Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir sekizi bitiriyorumun altıncı bölümü altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün elmas kazma yapacağım ve ona bir sürü büyü basacağım. Bu arada bir at evcilleştireyim. Dışarıdan at sesi geliyor. Elmas zırh da bulmuştuk biliyorsunuz. Aa, burada direkt kapımın önünde. Bu arada otuz bir level oldum ve şuraya bir tane alan hazırladım. Hadi ya, kabul et. Bir daha iyisini bulayım. Lan aşağı düştün. Hop. Hadi. Hadi. Kabul et. Aa, kabul etmiş. Uhu. Kabul etmiş, benim haberim yok. İşte artık elmas bir atım. Dur, bir yere gitme. Arkadaşlar bunun bayağı az canı kaldı. seksen dört blok sadece. Bu envanterimizde dursun ama belki işe yarar. Ha bu arada bugün End'e Stronghold'a gitmeye hazırlanacağız. En son biliyorsunuz ölmüştüm. Eşyalarımı zar zor topladım tekrar. Şöyle on sekiz tane Blaze tozu vardı. Sadece on üç tane Ender incisi var. Tamam. Bu arada çıkan elm... Ee... Oğlum elmas bulmamış mıydık biz? Elmaslar yandı mı yoksa? Orada şunları, bunu al bu arada. Öbür her şeyi bırakıyorum. Bunlar bayağı değerli çünkü. Bırakamıyorum. Şuraya bırakayım. Gidiyoruz. Bakalım nereye? Hah, buraya. Atımla gideceğim. Nereye gittin? Düştü mü o bu arada? Neyse şuraya doğru gideceğiz. Oğlum, oyun kasa kasa gidiyor at ya. Lan.
Tamam. Oğlum normal <laughs> Oğlum ben shader'dan donuyor diye düşünüyordum. Hala donuyor. Lan yürü. Ha kendim giderim daha iyi. Sen git. Hatta oğlum başka atma yok. Ver şu eğer şeyi. Başka at mı yok sanki? Allah Allah ya. Arkadaşlar başka at mı yok sanki? Öldürdüm. Oğlum benim şu gözlüğüm yuvarlak gibi geliyor da. Uzaktan bakınca bir değişik. Neyse. Şurada bir tane daha atalım Ender incisi. Pardon, Ender gözü. Ha şurası. Ne çabuk gitti. Hiç rotamı bozmayacağım. Bakın dümdüz gidiyorum böyle. Derken dümdüzlük bozuldu. Oha! Lan nasıl? Lan dur! Oha! Nasıl geldi lan öyle? Ödüm koptu lan. Nasıl geldi o zombi? Lan yürü git. Uf. Ödüm koptu. Zombinin nasıl geldiğini gördünüz mü? Bir dakika. X, Y, Z kaç şu anda? altı yüz yetmiş beş. Buraya doğru gidiyorum. Kayboldu değil mi ya? Oh! Gördüm bu arada örümceği de kayboldu. Çok hızlı nedense böyle bir şeyler. Bakın sekiz yüz elli olunca bir daha atıyorum X. X sekiz yüz elli olunca bir daha atıyorum. Bu arada bu arada sol üstte görmeyeniniz varsa diyeyim. Sol üstten bakıyorum.
X sekiz yüz elli olunca bir daha atarım. Aha. Ağaç çiçeği. O, o zombi nasıl o kadar hızlı? <gasps> Parkur. Hop. Hop. A. Uhu. Hop. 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 Tamam. Aa, burada mı yoksa? Bir dakika. Yok, geriyi gösteriyor. Oğlum. Dur şurada atayım tekrar. Oğlum buralarda bir yerde bu arada bulduk. Lan. Nereye gitti lan? Bir saniye. Ha, oraya gitmiş. Lan o da yok oldu. Burası bu arada. Aa, buradaymış bu. Tamam. Burası bu arada. Kesin burası ikidir. Orada şey oluyor. Arkadaşlar bu bölümden yani çektiğim son bölüm olabilir. Ama benim bir yay yapmam gerekiyor ya. Bu arada, bu arada silverfish sesi geliyor. Kesin burada diyecek. <gasps> Aha, selamun aleyküm. Lan dur. Lan gelme, dur. Tamam, siz gelin. Siz oradan gelin. Ha? Ben de buradan kaçayım. Lan dur. Hayır. Gözler tam yetiyor bu arada da. Hepsine tek attım. Kır şunu, kır kır. İşte. Ne oldu lan? Saldıramıyor mı? <laughs> Kapattım onları oraya. Evet, bir sonraki bölümde End'e gidiyoruz. Videoyu bitireceğim ama şu End portalını bir Shader'lı da görmek istiyorum.
Uf. Üf, üf, üf. Mükemmel. Bu arada ben buranın koordinatını alayım bir dakika. Lan. Heh, bir dakika. Şöyle. End diye yazalım. yedi yüz yedi yüz doksan üç otuz iki altı yüz. Tamamdır. Güzel. Artık bir sonraki videoda End'e gidiyoruz.